Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Festaqim kema umirte ve men tâbe ma'ake ve lâ tadgav innehu bima ta'melûne basîr. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne sıdka yehdi ilel bir ve innel birra yehdi ilel cenneh ve innel racule leyasduku hatta yekûne sıddıkan ve innel kezibe yehdi ilel fucur ve innel fucura yehdi ilen nar ve innel racule leyekzibu hatta yuktebe indallahi kezzâben. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Beraberindeki tevbe edenler de dosdoğru olsunlar. Hak ve adalet ölçülerini aşmayın. Şüphesiz Allah yaptıklarınızı hakkıyla görmektedir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de cennete götürür. Kişi devamlı doğru söyler ve doğruluktan ayrılmazsa Allah katında sıddık olarak tescillenir. Yalan insanı kötülüğe, kötülük de cehenneme götürür. Kişi devamlı yalan söyler, yalan peşinde koşarsa Allah katında yalancı olarak tescillenir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam istikamet üzere dosdoğru bir ömür geçirmemiz için bizlere gönderilmiştir. Yüce Rabbimiz niyet ve inancımızda, söz ve davranışlarımızda doğru ve dürüst olmamızı emretmiştir. Bununla birlikte İslam yalanı ve yalana götüren her türlü davranışı asla tasvip etmez. Şaka bile olsa yalan söylemeyi, insanları eğlendirmek için dahi yalan konuşmayı hoş karşılamaz. Kıymetli Müslümanlar, doğruluk imanın özü, müminin şiarıdır. Yalan toplumun huzurunu bozan, insanları birbirine düşüren kötü bir hastalıktır. Doğruluk ailede güveni tesis eder, sevgi ve saygıyı kalıcı kılar. Bin bir emekle kurulan yuvaları dağıtan ise bir yalandır. Doğruluk ticaretin bereketi, yalan ise felaketidir. Dürüst ve güvenilir tüccar, peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraberdir. Doğruluk mal ve mülkü hayırlı kılar, yalanla kazanılan maldan hayır gören yoktur.
Değerli müminler, maalesef günümüzde yalanın en çok ve en hızlı yayıldığı yerlerin başında sosyal mecralar gelmektedir. Oysaki gerçek alemde haram olan yalan, sanal alemde de haramdır. Hakikat dünyamızdan kopmadan, sanal ortamlara mahkum olmadan, sosyal medyada doğruluğu hakim kılmakta biz müminlere düşen bir vazifedir. Duyduğumuz her haberi araştırmadan paylaşmak, bilerek veya bilmeden yalanın yayılmasına sebebiyet vermek büyük bir vebaldir. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak yeter buyurmaktadır. Aziz Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûnû ma'as-sâdikîn. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğrularla beraber olun. Evet, doğruluk önemlidir. Ancak bundan da önemlisi doğru kimselerle beraber olmaktır. Zira Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin dikkatlerimizi çektiği şu sözü çok önemlidir. Kişi dostunun dini üzerinedir. Öyleyse geliniz hem sosyal hayatta hem de sanal alemde arkadaşlarımızı doğru kimselerden seçelim. Kalbimizi doğruluğun merkezi kılalım. Özümüz ve sözümüz doğru, davranışımız ve tavırlarımız tutarlı olsun. Unutmayalım ki sözü doğru olanın işi doğru olur. İşi doğru olanın kalbi doğru olur. Kalbi doğru olanın dini doğru olur. Dini doğru olanın varacağı yer ise ancak cennettir. Hutbemi Hucurat Suresinin altıncı ayetinin mealiyle bitiriyorum. Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınıza pişman olursunuz. Elâ inne ahsene kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema gâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben müteşabihen methani ila ahiril ayet. Sadakallahul azim.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyyihi fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve amira. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Dinimizi, milletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Bize dünyada iyilik ve güzellik, ahirette de iyilik ve güzellik ver. Bizi ateşin azabından koru ya Rabbi. Bizi ve zürriyetimizi kıyamete kadar namaz kılanlardan eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün inananları da hesap gününde bağışla ya Rabbi. Sen duaları işiten ve kabul edersin Allah'ım. Amin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği ve akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.